Birkaç hafta önce bir iş için Bursa'ya gittim. Gitmişken Necati Hoca'ya uğradım.
Necati abi mi? Necati abi. Ne biliyor ki? Ne anlattı sana Fırat? Ne dedi? Ne biliyorsun? Söylesene, kötü bir şey mi?
Tamam, tamam, tamam.
Ha?
Dinle beni Narin, tamam.
Ne olmuş? Ne olmuş?
Çok yıllar önce bir kaza geçirmiş ailen. Cezaevine gittiğimde Necati Hoca söyledi bana. Bak, gerçekten bunu sana nasıl söyleyeceğimi bilemedim.
Ne olmuş? Kötü bir şey mi? Kötü bir şey mi olmuş? Ne olmuş?
Gel buraya.
Kötü bir şey mi?
Valla çok garip bir şey oldu abi. Yıllar sonra tekrar Narin'le karşılaştım.
Sahi mi? Nasıl Narin?
İyi, gayet iyi.
Ben tutuklandıktan bir iki gün sonra sırra kadem basmış. Ben de merak ediyorum. Anlat bakalım oğlum.
Çok iyi. İstanbul'da yaşıyor. Avukat olmuş.
Aferin benim kızıma. Gördün mü aslanım neler becermiş.
Bir gün getiririm seni ziyarete. Gerçi senin çıkmana da bir şey kalmadı. Birlikte gideriz. Sürpriz olur ona da.
Fırat, ailesinin başına geleni biliyor mu?
Ne oldu ki ailesine?
Soba zehirlenmesi. Narin kasabadan gittikten yaklaşık bir sene sonra bir fırtına kopuyor. Bir lodos. Baca tepiyor. Uykularında Hakk'ın rahmetine kavuşuyorlar. Cesetleri de sabah Erdoğan buluyor.
Bütün ailesine, hepsine mi?
Yok. Mehmet'le anası. Şadiye ortada yok. O günden sonra ne ölüsü bulunuyor ne dirisi. Moskov Recep daha önce gitmişti biliyorsun. Yazık. Tarumar oldu garibanlar.
Vallahi bilmiyor herhalde. Yaslandan ayrıldığından beri bir daha hiç uğramamış oraya. Geçmişi silmiş adeta.
Nasıl da öylece sobadan mı zehirlenmiş? <laughs> Annemle Mehmet.
Uyuyorlarmış.
Annemle Mehmet.
Başın sağ olsun.
Anne. Annemle Mehmet. Nasıl? Şadiye'ye bir şey olmuş mu? Şadiye de mi?
Hayır, Şadiye'ye bir şey olmamış. Nerede olduğunu bilmiyorlar.
Annemle Mehmet mi?
Narin.
Kadın Recep'le gittikten sonra oğlunu telefonla aramaya devam etmiş. Çok özlüyormuş onu. Ama çocuk konuşmuyormuş onunla. Böyle tatlı sözler söylüyormuş. Zamanla zor bela iki çift laf etmeye ikna etmiş oğlanı. Bak sen şu Allah'ın işine ki bir gün telefonla aradığında çocuk ağlayarak Hatice teyzeler öldü demiş. Hepsi öldü. Bütün evcek öldüler. Bunlar apar topar cenazeye gitmişler tabii. Adam ailesini toprağa verirken bu mezarlığa fazla yanaşmamış. Uzakta durmuş. Kasabalı tepkiliymiş çünkü kadına. Sonra işte tam o anda Ümmühan bir mezarlığın dibine sinmiş. Böyle kendi halinde tanınmaz halde ağlayan bir genç kız görmüş. Evin kızını. Hemen yanına gitmiş, koşmuş, sarılmış ona. Kız sayıklayıp duruyormuş, deli gibiymiş, üstü başı perişan. Ben öldürdüm onları diye mırıldanıyormuş. Ben öldürdüm onları. Sonra da kaçmış gitmiş.
Narin. Narin kendi ailesini mi öldürmüş? Sahtekara bakar mısın sen? Kendi ailesini araştırıyor bir de sözüm ona. Yok izlerini bulamıyorlarmış. Yok oraya gitmeye kendi gücü yetmiyormuş. <laughs> Ben biliyordum bu kızdan bir pislik çıkacağını da bu kadarını beklemiyordum açıkçası. Müthişsin. Tebrik ederim.
Yani açıkçası bu bilgiler pek işimize yaramaz. Kızı içeri tıktıracaksak daha somut deliller lazım.
Evet ama en azından tutunacak büyük bir bilgi var elimizde. Öyle değil mi? <laughs>
Yani bunu takmak zorunda mıyım?
Size bir hava verdi.
Ya bırak havasını mavasını arkadaş geç. Allah Allah maymuna çevirdiniz ya. Ulan Ali bittin sen oğlum, bittin sen. O peçetelerin ne harfleri yukarı gelecek.
Şiringo!
Şiringo, şiringo. O piyano dersleri aksasın ben sana şiringoyu gösteririm. Tatyana, bu arada birazdan misafirler gelecek. Biz seninle şöyle biraz ressam falan mı çalışsak ha?
Hoş geldiniz efendim.
Efendim mütevazı evime hoş geldiniz.
Merhaba, ben tanıştırayım. Sermet Karayel, Can Keskin.
Daha önce tanıştırılmadık ama çalışmalarınızın büyük bir hayranıyım.
<laughs> Sağ olun, teşekkür ederim. Ben de memnun oldum. Güzel durmuş orada ya.
Değil mi?
Narin Hanım yok mu?
Narin de gelecek miydi?
Yani ben kendisine ulaşamadım ama sizle beraberdir diye umuyordum.
Evet, biz birlikteydik de bugün Narin'in biraz morali bozuktu. Eve gidip yatacağım dedi. Ayrıldık sonra.
Öyle mi? İyi o zaman buyurun geçin, yemekten önce bir şeyler içelim ha. Buyurun. O Ali itini hemen bulun bana.
Allah. Teker teker arayacaklar şimdi. Ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Narin Hanım gelmiyor, Fırat Bey misafir ediyor mu diyeceksin? Abim öldürür lan anında beni. Allah'ım sen biliyorsun mevzuyu, bana yardım et ya. Bir çare bulmak lazım. Öldün ulan Ali. Öldün. Uzatmaları oynuyorsun yemin ediyorum.
Çay yaptım sana. Nasılsın?
İyiyim. Hangi cezaevindeymiş Necati abi?
Bursa'da.
İlgilenemedim hiç onunla.
Burada kendi hayatını kurmak için didinirken nasıl ilgilenecektin? Hem Necati Hoca'yı merak etme, yakında çıkacak. Avukat olduğunu duyunca çok sevindi biliyor musun?
Sevinmiştir tabii, sevinmez mi? Ne kadar uğraştı ben okuyayım diye. Ah benim Necati abicim. Sen görüyor musun sık sık?
Hadi. İç çayını.
Ben şahsen bu eski kulağı kesiklerden olan arkadaşı çok seviyorum.
Van Gogh mu?
Hay yaşa. Bir de sazana hastayım. Kendisi çok sanatsever bir adam. Uyanık kalıp çalışmak için vermiş kendini espressoya. Ben bu arkanızdaki boşluğa bir şey düşünüyorum. Ama istiyorum ki bizden bir şey olsun.
Bizden kimleri seviyorsunuz Sermet Bey?
Vallahi Mualla Fikret hanımefendiyi beğeniyorum.
<laughs> Fikret Mualla Bey demek istediniz galiba.
Yo. Yani biraz şaşırtmacalı oldu değil mi? Hem Fikret hem de Mualla.
İstiyorsanız ben buraya Da Vinci'nin son akşam yemeğini yapayım. İçine de bir yere sizi monte ederim. Bence hoş olur ya.
Ben de senin bilmediğin başka şeyleri biliyorum güzel kardeşim. Sen de bunu bir yere monte et. Çok hoş olur. Dinliyoruz tatlım, dinliyoruz. Hadi sen 47'yi çal. Ben onu çok seviyorum. Müsaadenizle ben bir yemeğe bakayım.
Böyle devam et. Aferin.
Ya kızım nasıl bir yere düştük biz ya? Adam yardı beni ya. <laughs> Bu nedir? Gülmeyeceğim diye bağırsak düğümlenmesi yaşayacağım ha. Ne iş, ondan mı korkacağız?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.